Mahsun Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor çocuklar.
Yoğun bir maraton konser takvimleri.
He, olacak. Bu hafta cumartesi günü Bodrum'dayım.
Evet.
16 yıl önce Bodrum'da çıkmıştım. Hatta orada bırakmıştım sahneyi. Tekrar orada olacağım. Çok güzel bir mekan açılıyor, Gala diye. Orada sahne alacağım. Ondan sonraki hafta Çeşme'deyim, Cahide'de çıkacağım. İlk defa oraya da çıkacağım. Devam ediyoruz. Nasılsın?
Uzun bir aradan sonra neler hissettiriyor efendim size sahneler?
Çok güzel çocuklar, benim için çok heyecanlıydı. İzleyici kalitesi çok iyiydi. Ben çok mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Uzun zaman sonra sahneye çıkınca hakikaten o akşam çok farklı duygular yaşadım.
Yeni projede gelecek mi Fatih Bey'le beraber bir dizi, film falan mı gelecek? Bir çalışma mı?
Var, çok güzel şeyler var. Çalışıyoruz, üretiyoruz. Yakında göreceksiniz zaten sizler de.
Tatil var mı yazı? Nasıl değerlendireceğiz onun dışında?
Yok, bu yıl çalışacağım çocuklar. Çok dinlendim 16 yıl. <laughs>
Çok da dinlenmediniz aslında. Bayağı sinema filmleri falan vardı.
Vardı çocuklar.
Yenisi eklenecek mi?
Var var. Şimdi prestije çalışıyorum.
Öyle mi?
Prestij meselesi. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.